Babam benden ne istiyor anne? Neden tek seferde beni öldürmüyor da yavaş yavaş benim canımı almaya çalışıyor?
Ne? Ne oldu? Neden bu kadar öfkelisin?
Öfkeli mi? Ne yapmam gerektiğini bile bilmiyorum.
Ne oluyor böyle? Neden ortalığı karıştırıyorsun?
Sorun babamın gururumu kırması. Yaptığı her davranışla benim gururumu kırmaya çalışıyor. Asıl sorun bu.
Hiçbir şey anlamıyorum kızım. Neler oluyor söylesene.
Bunu buradan anlayamazsın. Hadi benimle gel. Gidelim. Çabuk ol.
Geliyorum, bekle.
Görüyorsun değil mi? Şuna bak. Şimdi bana inanıyor musun anne? Neden sustun? Bir şey demeyecek misin?
Hanımefendi, beni mi çağırdınız?
Santoş'a söyle, konakla ilgili bilgileri hemen istiyorum. Kim kalıyor, kim geliyor, kim gidiyor, her şeyi istiyorum.
Peki hanımefendi.
Ama lütfen elini çabuk tut.
Peki efendim.
Ona söyle parayı dert etmesin. Onu ben hallederim.
Tabii efendim.
Acele et.
Peki efendim.
Ne duruyorsun?
Buna tahammül edemiyorum. Şu resmi buradan kaldır. Hem çok değersiz bir kız. Hı?
Şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Buna ne söylesem boş. Bu nasıl bir sevgi? Ne yapmayı planlıyor acaba?
Babam mı? Beni delirtmeye çalışıyor. Bence babam bu kız sayesinde benden intikam alıyor.
Sırf o kız yüzünden konaktaki büyük mutluluğu yerle bir etti.
Her neyse artık ne olmuşsa olmuş. Bu resmi oradan kaldır. Artık ne bu kızı ne de resmini bu konakta kesinlikle görmek istemiyorum. Anladın mı? Mehnaz! Mehnaz! Sakine, herkes nerede? Buraya gelin! Babamın bu yaptığı hiç doğru değil. Bunun hesabını soracağım. Evet, soracağım.
Neyin hesabını soracaksın? Babana neyi soracaksın? Bir kez olsun kendine de hesap sor. Bu evden kaçarken babanla neler yaşayacağımız hiç aklına geldi mi? Bunu yaparsam annemle babam ne yapar diye hiç düşündün mü? Biz ne istiyoruz? Hiç aklına geldi mi? Bize daha ne yaşatmak istiyorsun? Yaptığın bu kötülüğün bedelini sen ödeyecek misin?
Peki ben ne istiyorum? Sen bunu düşündün mü?
Bunu nasıl yapabilirsin Şahabüddin? Sana bir soru sordum. Hem de onun Farya'nın nişanlısı olduğunu bildiğin halde.
Bir zamanlar. Şimdi değil.
O artık Dil Avaiz'in kocası. Ve bir zamanlar Faria'nın reddettiği bir evlilikti, yanılıyor muyum? Şimdi bunu tartışmanın ne anlamı var?
Allah aşkına sen nasıl bir babasın? İlk önce benim çocuğumun hakkı olan mutluluğu yüzüne bakmadığın kendi kızına verdin.
O Faria'nın hak ettiği bir mutluluk değildi.
Şimdi de...
Eğer Faria o mutluluğu hak etseydi bugün onunla kızın evli olurdu. Çektiği acılardan sadece Faria sorumlu. O yüzden bunun sorumluluğunu bana yükleme. Ve senin söz ettiğin o kişi benim kızım. Dil Awaiz Şahabuttin'in kızı. Ve benim itibarımı kurtardı. O yüzden İskender'le evlendi. İskender bu konağın damadı, bunu anla artık.
İyi ama bu konağın tek sahibi Dil Awaiz değil. Benim de hakkım var burada.
Kimse senin hakkını inkar etmiyor, anladın mı? Ayrıca şunu sakın unutma Roşanara. Bu konağın tek sahibi benim. O yüzden de bu evde bütün kararları ben veririm. Ve o kararlara hiç kimse karşı çıkamaz. Hatta bu sen bile olsan. Şunu iyice kafana sok Roşanara. Bırak oradan kaldırmayı, o fotoğrafa elini bile sürmeyeceksin, anladın mı?
Hayatın boyunca benim kıyafetlerimi giydin. Bana
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.